Benim en büyük hayallerimden bir tanesi Aselsan şirketinde mühendis olmaktır.
Ben Mustafa Egeşen, 16 yaşındayım. Uşak Anadolu Lisesi'nde 10. sınıf öğrencisiyim. Bu kitap Uşak Anadolu Lisesi'nin 150 tane 10. sınıf öğrencisinin bir araya gelerek yaptığı bir proje aslında.
Bu kitap içerisinde 150 tane öğrencinin denemeleri, şiirleri, karikatürleri var felsefe hakkında.
Aslında hedef şuydu, bu ürünü yapabileceklerdi evet ama bu ürünün sonucu güzeldi. Sonucunda buradan bir gelir elde edilecek ve bu gelir Türk Silahlı Kuvvetlerini Güçlendirme Vakfı'na bağışlanacaktı.
Sonra basıldı. Bu kitabı ilk başta kendi aramızda paylaştık. Satmaya başladık. Böyle çevredeki öğretmenlere, diğer öğrencilere, işte okula gelen velilerimize.
Kendimiz arkadaşlarımızla böyle anlaştık, konuştuk. Caddeye gittik, Atapark'a gittik, hani böyle kitapları satabileceğimiz yerlere gittik. Bu kitaptan elde ettiğimiz gelirleri Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Güçlendirme Vakfı'na bağışlamak amacındaydık hepimiz.
İkinci sayfasında yazıyor mesela. Bu kitabın satışından elde edilecek bütün gelir Uşak Lisesi adına Türk Silahlı Kuvvetleri ve Mehmetçiklerimize bağışlanacaktır. Biz bunu belirttikten sonra daha fazla ilgi aldık ve bazı insanlar 5 kitap, 6 kitap parası verdiler ve tek bir kitap aldılar karşılığında. Bu bizi çok duygulandırdı gerçekten.
Peki neden burayı seçtik? Ön koşul neydi? İyi bir savunmaydı.
Bir uçak kazası olduğunda mesela bir pilot ölüyor veya yaralanıyor çok ciddi durumda ve bu yüzden de İHA'lar, SİHA'lar üretiliyor biliyorsunuz. Bu İHA'larda, SİHA'larda bir vida olabilmek, bir kanat olabilmek, bir beyin olabilmek için biz bu bağışı yaptık.
15-16 yaşındaki minnacık çocuklar vatanı milleti sahiplenirse ne olacak ileride? Bugün vidasını aldıkları Hürkuş'un, Kaan uçaklarının belki içinde pilot olmak isteyecek, bunları yapan mühendis olmak isteyecek ve bunların yeni versiyonlarını yapacaklar.
Milli Savunma Üniversitesi'ne girip hava subayı olmak istiyorum. Benim ana sınıfından beri bir hayalimdi bir asker olabilmek, devletime, vatanıma katkı sağlayabilmek.
Benim en büyük hayallerimden bir tanesi Aselsan şirketinde mühendis olmaktır.
Bu İHA'ların, SİHA'ların tasarlanmasının sebebi daha fazla insansız araca yönelmek. Çünkü bir uçak bir İHA ile karşılaştırıldığında bir insan var arada, yani bir can var. Biz bu acının olmaması için İHA'ları ve SİHA'ları destekliyoruz tabii ki. Yarın bir gün o uçaklarda biz de olabiliriz. Benim hayalim yani gerçekten. Ben 16 yaşında bir birey olarak bu projede olmaktan ve buraya bağışlanmasından aşırı derecede gurur duyuyorum.
Onlar için bir projeydi, bir kitaptı ve bağışı Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı'na bağışlandı.
Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı'na bağış yapmak bence neden önemli? Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı direkt TSK'ya yönelik bir vakıf olduğu için, TSK'da Türkiye'nin temelini oluşturduğu için buraya bağış yapmak benim için, diğer arkadaşlarım için, tüm herkes için çok önemli, gurur verici bir şey. Buradan diğer yaşıtlarıma çağrıda bulunmak istiyorum.
İnşallah bu yaptığımız proje diğer okullara da ulaşır, ilham kaynağı olur.
Biz böyle bir proje başardıysak onlar daha iyilerini başarabilirler. Biz Uşak Anadolu Lisesi olarak bundan gurur duyarız ve onlara destek veririz.
Dersin adı felsefedir. Hoca felsefe ile ilgili hemen hemen her şeyi anlatır ve 10. sınıflar arasında kitap yazmaya karar verir. Bir gün gelir, zaman geçer ve kitap basılmıştır. Kitap ismi bilinmedik olsa da geliri çok iyi şeylere sebep olacak gibiydi. Ve oldu da.